Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kim oluyorsun ya sen? Kim?
Kocan!
Sevdiğim, aşık olduğum adam bu olamaz. Hiçbir aşık sevdiğini böyle kıramaz. Sürpriz! Elbiseyi sana Halil almıştı.
Çok yakışmış.
Siz de Halil'le kol kola girin de arkamızdan gelin.
Sayın şahitler, sizlerin adı soyadı.
Halil Fırat.
Zeynep Fırat.
Kardeşim Merve'yi bu beladan kurtarabilirim.
Sen bunu nereden...
Ama tek bir şartla. Tıpış tıpış geleceksin.
Gelmeyeceğim. Sen de göreceksin.
Birlikte göreceğiz.
Sen kazandın. Kendi ayaklarımla geliyorum sana.
Senden gelen ölüm bile başım gözüm üstüne.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.